Erzurum'da altmış beş yıllık hayal gerçek oluyor. Mega proje diye adlandırılan Gürcükapı Kentsel Dönüşüm ve Meydan Projesi'nin açılışına sayılı günler kaldı. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen çalışmaları yerinde inceledi. Erzurum Büyükşehir Belediyesi, tarihi mekanlara yönelik yapılan restorasyon çalışmalarıyla kentin çehresini değiştirdi. Bir projede tarihi Gürcükapı Camii'nin çevresi için tasarlandı. Projenin temeli on üç Mayıs'ta Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un katılımıyla atıldı. Dev proje için yaklaşık beş aydır çalışmalar devam ediyor.
on gün içerisinde de buradan duyuruyorum. Hep beraber temelini attığımız Gürcükapı projemizin, kentsel dönüşüm projemizin inşallah kurdele kesimini gerçekleştireceğiz.
Gürcükapı Kentsel Dönüşüm ve Meydan Projesi'nin açılışı için geri sayım başladı. Açılışla altmış beş yıllık hayal gerçekleşmiş olacak. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen çalışmaları yerinde inceledi. Yetkililerden bilgi alarak talimatlar verdi. Mega projeye ilişkin sosyal medya hesabından paylaşım yapan Başkan Sekmen, son rötuşlar devam ediyor, dedi.
İnşallah yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı. Daha çok proje yapacağız.